Merhaba değerli arkadaşlar. Yine Bitmeyen Şiir Medyatik Yüzler bölümünde sizlerle beraberiz. Sizin de bildiğiniz gibi şiirimizde tanınmış simalara, medyatik yüzlere ve kendilerinin vermiş olduğu bilgilendirici, açıklayıcı ve topluma faydalı hareketlerde bulunan insanların adına şiirler yazmaya devam ediyoruz. Bu insanların içerisinde kendi programlarını da severek takip ettiğim Gürkan Kubilay hocamız var. Gürkan Kubilay. Dinimize düşman oldu tüm dünya, merteben yüksekte Kubilay derya. Engin denizlerde görülen rüya, cennet Türkiye'mdir aslan Mehmet'im. Edebi ahlakı Gürkan'ı safi, savaşlar bitmeli durdurmak kafi. Mutlaka mutluluk olacak nafi, sözümüz sözündür aslan Mehmet'im. Diyerek Medyatik Yüzler bölümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Her zamanki olduğu gibi bizleri takip etmeniz dileğiyle dünyanın en uzun şiir çalışmasında dünyanın en uzun şiirini birlikte seslendireceğiz ve buna sizler de şahitlik edeceksiniz. Eğer istiyorsanız bana buradan ulaşabilir ve buradan bizleri takip edebilir ve bitmeyen şiirde yer almak istiyorsanız klavyesiztv@gmail.com'dan bize ulaşabilirsiniz. Yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.